Shadow Knight T R'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Evet arkadaşlar, bu videonun e, bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım. Dediğim gibi. Saat şu an gecenin on bir buçuğu ve hala uyumadım yani. Sesim de çıkmıyor zaten. Buradan da bilgisayar özelliklerimi görebilirsiniz benim. Sadece benim var. Arkadaşlar ilk soruya gelirsek P V P plugin paketi V üç çıkacak mı? Çıkacak ama bir, e, V ikisinin bir sekizi çıkacak mı? E, bir tane arkadaşımız istemişti. O da çıkacak da daha biraz daha var çünkü bu ara sınavlarımız var. Ona yetişemiyorum yani. Hem sınavlarımız var hem de yani çekip atamıyoruz. Bundan sonra agar nokta i o, agar veya agar nokta i o atacağım. Ç-, e, seksen abone olmuşuz. Dediğim gibi. Arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yani bir yerden çok geliştik arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada, e, Photoshop C S altı dersleri gelecek. Çok güzel şeyler yapıyorum yani. Burada buraya gelirsek şöyle bir şey yaptım mesela. Ben de reklam yapıyorum ama hani onun kardeşime kapak fotoğrafı falan yaptım. Güzel bir şekilde. Onu da göstereyim yani. Güzel şeyler yapıyorum. Minecraft figürleri falan. Güzel yani. Bu arada sitemiz açılacak. Onu da buradan duyurusunu yapmış bulunayım. Yarın video gelecek mi? Onu bilmiyorum ama belki gelebilir yani. Belki gelir yani. Bugün atacağım iki tane. Hani belki Euro Truck gelebilir, konvoy. Yani bilmiyorum tam ne olacağını. Belki Minecraft gelebilir. Her türlü şey gelebilir yani. Başka bir şey demeyeceğim. Takipte ve, ve takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.